E, tanımıyorum. Ben tanımıyorum ama sonra tanıştırırsınız.
Sizi tanıştırayım. O sizi çok seviyor.
Teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum. Öpüyorum. Hemen ona de ki Ajdar'a ulaştım.
Ben zaten Amerikan internet girişimcisiyim biliyorsunuz zaten. Amerikan internet girişimci, kırk üç yaşındayım. Tayvanlı.
Evet. Çok iyi, güzel.
Biliyorsunuzdur zaten.
Biliyorum. Biliyorum. Şimdi çok çabuk.
Ama ben şunu söyleyeceğim. Bunu ben bilerek Karim'e söylemeyeceğim ama inşallah duymamıştır. Dubai Şeyhsi dayını karısıyla ilgili kötü bir cümle kurdu. Onu inşallah duymamıştır. Yoksa yarın buraya gelecek, muhtemelen ona küfürler savuracak.
Yok, o şimdi e, kullandı o kelimeyi, ben itiraz ettim. İnsanlara böyle demeyin dedim zaten. E, insanlara böyle demeye hakkınız yok dedim. E, onun için e, kabul görmedi. Yani o durum kabul görmedi. Öyle bir şey de kimse kimsenin e, herhangi birisine dil uzatamaz. Benim yanımda uzatamaz en azından. Onun için Sayın e, Dubai Şeyhim de çok e, kral bir insandır. Çok değerli bir insandır. Sadece beni haklı bulduğu için o zaman ben de sana destek oluyorum anlamındadır. O mecazi anlamda öyle söyledi. Sana destek oluyorum anlamında söyledi. O da baş tacıdır zaten. Hatalı olan da tabii ki senin de bildiğin gibi Jawed Karim'dir yani. Jawed Karim bundan sonra benim
Ama o artık bizimle konuşmama kararı almış. Ajdar'dan yana olursanız bizle konuşmayın bir daha diyor. Benle konuşmayacaksınız diyor.
konuşmazsınız. Siz de konuşmayın onlarla ve bağlantı şey yapacaksın. Ağırlığını koyacaksın. Yarın öbür gün de o zaman senin başına ne geliyorsa biz de bilmeyiz dersin.
Bana dedi ki Ajdar Bey, ben siz, sizden yana olup sizin paralarınızı geri ödeyecektim. Bana diyor ki geri zekalı mısın dedi, affedersin dedi, bilmem ne misin dedi. Dedi ki ben dedi helikopterler alıyorum, uçak müzem var dedi, araba müzem var dedi. Ben dedi oğluma full yatırım yapıyorum dedi. Ne Ajdar'ı dedi.
Ajdar'ın paraları onlar de. Sen ona diyeceksin ki Ajdar'ın paralarıdır, Ajdar'a geri verilecekti. Tamam. Ajdar'ın parasını Ajdar'a vereceksin. Çünkü Ajdar kazandı bunları de. Senin çocuğun kim daha? Bir yaşında. Uçak mı biliyor senin çocuk de? Tamam ee, Sayın Steve.
Evet doğru söylüyorsunuz. Ben şöyle bir şey yaptım Ajdar Bey. Ee, sizin paranızdaki bankayı değiştirip kendime koymuştum. Tamam, yanlış bir şey olabilir.
Onu hemen bana havale ediniz.
Efendim?
Onu benim Google cüzdanımı benim Google cüzdanımı açıyorsun. Google cüzdanında biliyorsun insanlar e, istediği zaman para atabiliyor oraya. Google Wallet diye geçiyor. Önce onu aç. Ardından da normal AdSense hesabımı e, YouTube hesabıma bağla. Yani maddi olarak, para olarak. Orada tıklanan her şey benim hesabıma gelecek. Tamam mı? Yarından itibaren onu istiyorum Sayın Steve.
Peki o zaman Ajdar Bey bir Konkon müziğini dinleyebilir miyim?
Ve
Çünkü samimiyetinize inanmam gerekiyor. O şarkıyı çok beğeniyorum.
tabii tabii. Tabii ben sana okuyacağım konkon. Sen yarından itibaren her şeyi düzeltiyorsun, tamam mı?
Ama arkadaşlar lütfen bakın, ben de Ajdar'dan yanayım artık. Parasını geri düzelteceğim. Siz de hediyeleri lütfen atın Ajdar Bey'e.
Aynen. Sen çabucak YouTube hesabımı düzenliyorsun. Bak YouTube hesabımın yarından itibaren belki de iki milyon üç milyon dolar artmasını bekliyorum. Yarın akşama kadar. Tamam mı?
Vallahi Ajdar Bey tamam, halletmeye çalışacağım. Çünkü neden hallet? Yarına kadar yetişmeyebilir. Çok fazla bir miktarda paranızı çaldık çünkü.
Tamam, onu çabucak düzeltiyorsun. Ee, benim AdSense hesabıma e, koyuyorsun o paraları.
İki haftalık belki sürecek bir paranızı çaldım öyle söyleyeyim.
Ee, beş yüz
Yani kimsenin belki dudak uçuklayacak.
Nasıl?
İki hafta sürecek bir para çaldım sizden. İki hafta belki sürecek kadar. Sudan hızlı, yani su bile daha hızlıdır öyle söyleyeyim. Çok fazla paranız var, çok.
Anladım. Siz şimdi siz bir miktar para hemen hesabıma yatırın, o gelsin. Yarın çekebileyim mesela. Hemen bekleme ayın e, yirmi bir yirmi ikisini bekleme. Hemen bana Google Payments'ten ödeme emri çıkart. Ödeme emri çıkart, yarın gelsin o. O hemen bir miktar yatırıyorsun.
Ve Ajdar Bey şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe diye bir kulüp var biliyor musunuz? Büyük bir kulüp.
Hangi kulüp o?
Fenerbahçe.
Ha, biliyorum, spor kulübü, evet.
Evet. Karim oraya sırf o, o takımda bir iki görüştükleri insanlar olduğu için sırf onun için Mesut Özil diye bir topçu verdi. Nasıl o paraları verdiğini sanıyorsunuz? Türkiye'ye öyle bir yıldızı getirdi. Sizin yıldız star paranızı benden alıp onlara götürüp verdi. Mesut o şekilde getirip dünya markası yaptı.
Tamam, bu haksızlık. Bu haksızlık, bu haksızlık. Benim paramla başkasını parlatma gibi bir şey yapmışlar. Bu büyük bir terbiyesizlik. Sen alel acele yarın düzeltiyorsun. Sana karşı da çıksa de ki siktir git de ben Ajdar'dan yanayım bundan sonra. Biz Ajdar'la arkadaş olduk diyeceksin ve bu durumu düzeltiyoruz. Tamam Sayın Steve?
O zaman ben yarın Karim'i arayıp diyorum ki bundan sonra siktir olup gidiyorsun hayatımdan, ben Ajdar'ın tarafındayım. Siktir git deyip kapısını çalacağım. YouTube'u da kafasına çalsın. Ben onun haberi olmadan ama aslında siktir çekmeyeyim Ajdar Bey. Haberi olmadan tüm paraları aktarayım ondan sonra çekeyim. Yoksa uyanıklık edip bloke edebilir.
Aynen, aynen. Aynen, aynen öyle yap. Tamam peki Steve, o zaman çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de öyle.
Yarına ödeme, yarın ödeme emrini çıkart hemen. Hemen bir saat içinde benim hesabıma geçsin o.
Yarın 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 ödeme değil bir beş altı saate çıkartırım. Sizin saatiniz geç. Bizim bu saat altı saat geri ya da sekiz saat.
Tamam.
Sizin saatiniz tam bilmiyorum.
Yarına yarına bir e, bir milyar dolar falan yatır hemen o- oradan.
Tabii ki ben zaten sizin banka hesaplarınız bende.
Tamam. He, sen ilk ödeme bir milyar dolar çık, ondan sonra da beş yüz tresentrilyon doları peyderpey yollayacaksın oraya, tamam mı?
Tamam ama şey Karim diyor ki beni diyor mahkemeye vermesin ama ben diyor ona para mara vermeyeceğim diyor. Yarın da bağlanacak, mahkemelik olmak istemiyormuş. Ben vereceğim ama paranızı.
Hayır, Karim, Karim benim tarafıma geçecek, seni ve Chat Harley'i rahatsız etmeyecek. Benim tarafıma geçecek, ikinizi rahatsız etmeyecek. O zaman e, ben konuşacağım tekrar onunla. Tamam, sen önce benim paralarımı bir beş yüz tresentrilyon dolar olarak benim hesabıma bir aktar. Ama ilk etapta ön ödeme hemen gelsin. O ön ödemeyle ben çabucak bir şeyler yapmam gerekiyor. Ben geç geçken yirmi yıllık geçken durumlar var yani. Anlatabiliyor muyum?
Sizin hayatınızı çalmış herhalde Ajdar Bey.
Evet, evet, aynen öyle sevgili Steve. E, çabucak bu durumu düzeltelim, tamam mı?
Tamam tamam Ajdar Bey. Ben yarın bu şekilde halledeceğim. Zaten yayınınıza bağlarım. Artık hesabı aktifleştirdiğim an size söyleyeceğim. Zaten ondan sonra paralarınız yavaştan gelmeye başlayacak.
Instagram Instagram D M'den gel. Bak önce Google Wallet'i unutma. Google cüzdanı aç çünkü oradan da hayranlarım istediği zaman para atabiliyorlar. O da bana gelecek. Artı bir de tıklanmalardan, görüntülenmelerden gelecek bana. Tamam?
Tamam tamam. İnşallah Karim ondan sonra yine iş bin başına geçmez. İnşallah sıkıntı yaratmaz. Ama ben paranızı hemen vereceğim. O parayı çekmeniz lazım ama.
Yok yok.
Yoksa çalabilir geri.
Tamam. Sen Instagram D M'den benimle bağlantıda geç. Telefon vereceğim. WhatsApp'tan konuşacağız seninle, tamam mı? Yarın hemen hallediyorsun.
Tabii ki.
Şimdiden bilgisayarın başına otur. Şimdiden yap zaten. Şimdiden yap ki yarın hazır olsun.
Hatta ben şöyle yapayım Ajdar Bey. Bakın hatta inanmıyorsanız şu an bilgisayarı açtım.
İyi, ben de açayım.
Tamamdır. Şeyi de hallettim.
Ben de açayım. Dur ben de açayım. Birlikte kontrol edelim şimdi. Tamam, bir dakika.
Tabii ki Ajdar Bey. Hangi banka kartı bir bakayım hemen sizin.
Ben de buradan geçiyorum. Hemen
Ajdar Bey ne kullanıyormuşsunuz?
Yapı Kredi benim.
Evet, Yapı Kredi olarak görünüyor.
Tamam.
Oo, Ajdar Bey bu ne Ajdar Bey?
Onu hemen aktif hale getiriyorsun.
Bilgisayarımın ekranı yetişmiyor.
Ne yapmış? Bir bakayım bir dakika.
Bu kadar sıfır mı olur?
Bir saniye, bir dakika.
Vay be Ajdar Bey, harbiden biz size çok büyük şeyler yapmışız.
Haksızlıklar yapmışsınız yani.
Biliyorsunuz ki Masonlarda bir şarkıcı var Jay-Z diye. Ona da çok yatırım yapıldı marka olsun diye. Biliyorsunuzdur Jay-Z diye bir şarkıcı var.
Hı.
O da mesela masonların başlarında hep göz, tek göz tişörtleri giyiyor.
Anladım. Onu konuşuruz seninle. Instagram D M'den bana gelirsin. Instagram'dan yaz, artık bu durumu düzeltelim.
Şu an bilgisayar önümde Ajdar Bey.
Bir de bir de YouTube'da YouTube'da sahte YouTube'da sahte bir Ajdar çıkmış.
Evet, görüyorum şu an.
Bir YouTube'a Ajdar yazar mısın? Hemen. Hemen Ajdar yaz YouTube'da.
Hemen yazıyorum Ajdar Bey. Ben de çünkü dokuz tane, dokuz tane monitör var biliyor musunuz?
Şimdi ben de yaz ben de yazacağım.
O yüzden şu an...
Çabucak. Anladım ama çok büyük hatalar var şu an. Ben onları söyleyeyim, hemen onları da siliyorsun. Şimdi YouTube'da Ajdar yazdığın zaman
Aa, dur, yasaklı sayfa açtı. Bir dakika Ajdar Bey. Oo Ajdar Bey, evet. Bir ton Ajdar var.
onları siliyorsun. O sahte Ajdarların hepsini siliyorsun bak. O özellikle bir tane Arabistanlı gelmiş Ajdar Seed diye. Onu hemen sil.
Evet.
Onu hemen rica ediyorum, hemen sil o kanalı.
Ajdar Bey Kivi diye şarkı mı çıkarttınız? Öyle bir şey var burada. O da bir yalan. Kivi Kivi yazıyor.
Boş verin siz onu, onu, onu boş verin de siz önce şey yapın. Bu Ajdar yazıldığında ekranın sağ tarafında birisi çıkıyor bak, gözlüklü. Gördün mü?
Evet Ajdar Bey, ben bunların hepsini not alıyorum şu an. Hepsini kaldırtırılacak.
Hemen onu sil. Sen onu, benim gözlerim bunu görmesin hemen. Hemen bu adamı siliyorsun sen. Benim adımı kullanıyor.
Tamam Ajdar Bey, ben zaten şimdi bunların hepsini etkinleştiriyorum. beş on dakika içinde hepsi kalkıyor.
Ha, e, sahte ajdarları siliyorsun. Sadece Ajdar kalıyor ve benimkine sanatçılık e,
Çok fazla var. Hepsiyle uğraşacağım şimdi tek tek Ajdar Bey. Şimdi ofise geçeceğim hatta.
bir de sanatçılık, bakın sanatçılık e, şeyi ver bana. Benimkine mavi tik ver YouTube'uma ve Google'ıma. YouTube ve Google'a mavi tik verilecek. Ondan sonra da gerçek görüntülenmeler ortaya çıksın yarın. E, parayı da AdSense'e aktarıyorsun. Bu Jawed Karim denen kişiyi de Chat Harley ile birlikte artık onu diskalifiye ediniz. Tamam.
Tamamdır Ajdar Bey, bunlar halledilecek. Başka bir isteğiniz var mı? Ajdar Bey, bir de bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bizim bir ortak arkadaşımız var Amerika'da şu an. O da sizinle bir gün tanışmak istiyor.
Kim o?
Mia Khalifa diye duymuşsunuzdur belki.
Mia Khalifa bu Dubai'deki şeyi yapan, oteli yapan mı yoksa?
Yok, otel yapmıyor. Eskiden böyle film yıldızlığı yapıyordu. Şimdi bıraktı evlenince ama sizi çok seviyor.
Tamam, yarın görüştürürsün. Yarın WhatsApp'tan görüşürüz hatta.
Aynen. Aynen, Mia Khalifa diye sizi çok seviyor.
WhatsApp'tan görüşelim. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Selamlar ona da o zaman.
Aynen, onun da size selam var.
Ama Mia Khalifa diye şey var, otel var Dubai'de. Onu duymadınız mı?
Yok, onu biliyorum ama bu benim dediğim kişisel, yani şey, bayan bir arkadaşımız ama otelin sahibi değil. Film yıldızıydı.
Ha, anladım ama bence otelin de onunla bir alakası olabilir yani. Çünkü Mia Khalifa diye otel yapmışlar.
Hmm, o zaman bizden haber, bize haber vermemiş olabilir, biliyorsunuz Karim işte.
Burj Khalifa.
<laughs> Belki onu bile çalmaya kalkabilir diye.
Anladım. Tamam, sahte hesapları Ajdar ve Ajdar Anık yazıyorsun. Sahte ne varsa siliyorsun. Tamam mı? Benim adıma açılmış ne sahte varsa lütfen onları sil önce YouTube, şeyden, e, bu YouTube'dan. Bir de kötü videolar var. Kötü videolar da e, yükleyen
Evet, yok Ajdar inşa, mifşa, yok çikita şeyler hep yalandan açmışlar. Bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz Ajdar Bey? Onu izlensin de kendilerine para gitsin diye.
kıskançlıktan. Heh, işte onlar bütün paraları da bana gelmesi lazım bundan sonra. Sen, sana söyleyeceğim bütün her şeyi siliyorsun oradan. Yarından itibaren ben sana link atacağım, bu silinecek diye silinecek onlar, tamam mı?
Tamam, ben bundan sonra sizin tarafınızdayım.
Tamam Steve, çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum.
Ama Karim için, için söz veremiyorum, onu söylüyorum. O yine size yarın muhtemelen konuşacağım.
O karın düzelecek. Karın düzelt, karın düzelmek zorunda. Sen benim paralarımı bana at.
Aşı olmak zorunda diyor. O aşı olacak diyor.
Sen, o aşıyı ona yapacağım ben. O aşıya ihtiyacı var onun. Ha, günde yirmi dört saat ona aşı yapacağız. Tamam.
Bana bulaşmıyor, bil- biliyor muymuş diyor.
İn- İnsanlığı onun onun insan olabilmesi için aşı olması lazım onun önce.
Bana bulaşmıyormuş diyor.
İnsanlıktan çıkmış çünkü. Tamam Sayın Steve. Çok öpüyorum seni.
Tabii ki.
Kendine çok iyi bak. Hemen bilgisayarın başından kalkmadan düzenle ve ilk yapacağın şey ne?
Biz de. Hemen şimdi hemen Ajdar Bey arabama biniyorum. beş dakikaya ofise geçip orada biliyorsunuz ki yedi yüz elliden fazla bilgisayarlar var. Hemen oraya anons ediyorum, hepsini kaldırıyorum.
Tamam. Tamam, bir de şey yap. Instagram D M'den bana yaz ve bu sahte Ajdar Seed kanalını siliyorsun. Ajdar Seed kanalı bugün yerle bir olsun. Tamam mı? O çocuğu da
Tamamdır. İnşallah Karim evli değildir.
O çocuk engellenmeli. O çocuk benim adımı kullandığı için sahtekar bir adam.
Vallahi Ajdar Bey bir şey söyleyeyim mi? Ona muhtemelen para cezasıyla telif hakkı sunabiliriz.
Sun. O parayı da alıp bana vermeniz gerekiyor. Telif hakkı çabuk sun ona ve kanalını da kapattır. Ee, bu süre içinde bu bir aydır falan açık, bir iki aydır açık. Ne kadar para kazandıysa benim hesabıma aktarın. A, ismimi de kullandığı için e, iki yüz milyon euro, iki yüz milyon dolar olsun ya da iki yüz milyon dolar sadece isim hakkı isteyin ondan.
Tamam, sadece onu o kadar. Başka bir para cezası istiyor musunuz Ajdar Bey?
İki, o ismimi kullandığı için iki yüz milyon dolar ödeyecek. Bir de kanaldan kazancı neyse, kazanç elde etti ya bu süre içinde, o kazancı da bana aktaracaksın.
Evet Ajdar Bey.
O kazancı bana...
Hepsini mi, yüzde ellisini mi?
Hepsini, hepsini. O sıfır. O kalkıp ceza yedi yani şu an. Tamam, ben bunu söyleyeyim size.
Tamamdır Ajdar Bey, elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şu an zaten bizim elimizde her şey.
Tamam, ben şu an, evet şu an kaydını da alacağım ben onun savcılığa vermek için. Şimdi siz silerseniz kaydı olmayacak. Ben de ben şimdi si- onun kaydını zaten almıştım geçen gün ama bir bakacağım yine. Ajdar Seed diye kayıt aldım ben burada galiba.
Ajdar Bey almışsanız bir bakın, yoksa ben çünkü sileceğim için kanıt gidecek.
Ha, almışım ben, tamam, bilgisayarımda mevcuttur.
Var mı başka bir arzunuz, emriniz Ajdar Bey?
Tamam, ben onun kayıtlarını almışım. Ben de duruyor. Siz silebilirsiniz kanalı şimdi, tamam.
Tamamdır. Bir de arkadaşlar lütfen ekrana çift tıklayalım. Bakın yayın düşüyor milyarlar. Hadi lütfen bir de hediyeleri görelim.
Tamam, çabuk çabuk. Çabuk arkadaşlar, çabuk çabuk çabuk, hadi öpüyorum sizleri.
Sinem Hanım da geldi herhalde. Sinem Hanım da burada.
Tamam, geldi, evet. Evet evet.
Evet.
Sayın Steve, yarın görüşmek üzere tekrar, tamam mı?
Tabii ki tabii ki. Herkese orada herhalde gece iyi geceler diliyorum.
İyi, iyi geceler. Ben biraz daha durup kapatacağım zaten. Sonra sen Instagram'dan yaz bana.
Tamam.
Instagram'dan yaz bana.
Tabii ki tabii ki. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, selamlar.
Beni isterseniz buradan da takip edebilirsiniz.
Selamlar.
Bir yardım isterseniz hemen yaparım YouTube'la ilgili.
YouTube'la ilgili e, siz beni takip ederseniz sürekli sizle görüşeceğiz. Bir de WhatsApp'tan bakın, WhatsApp ve Instagram'dan görüşelim. Benim burada YouTube'da karşıma çıkan ne varsa size link atacağım, onu sileceksiniz oradan. Tamam.
Tamam, o da olur Ajdar Bey.
Tamam peki, teşekkürler. Sevgiler, sağ olun.
Rica ederim Ajdar Bey, iyi yayınlar.
Bay bay, bay bay. Alo.